Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu e, araçlara çeki demiri takılması. E, bildiğiniz üzere arkadaşlar e, daha önceki aracımızı sattık. E, şimdi biraz daha küçük bir araç aldık. Bir Citroen Berlingo aldık. E, iki bin beş model bir Citroen Berlingo. E, bu seneki niyetimiz şu arkadaşlar: Citroen Berlingo'nun arkasına bir karavan takmak. E, dolayısıyla bunun için de bir e, çeki demirine ihtiyacımız olacak. Bugün size çeki demirinin takılması ile ilgili aşamalardan bahsedecek bir video çekeceğim. İnternette çeki demiri araştırırken arkadaşlar, hani çeki demiri satan yerler, projesiyle birlikte satan yerler falan, bunları gördüm. Ama daha sonra dikkatimi bir şey çekti. Burada yani İstanbul'dayız biz, Anadolu yakasındayız. Gebze'de Yaşar Topaloğlu A Ş diye bir şirketin bu işin E, tamamen yaptığını öğrendim. E, dolayısıyla onlarla irtibata geçtim e, ve bana çeki demirinin takılması, projelendirilmesi, e, bunun montajı, e, aynı zamanda montajdan sonra da T S E onayı gerekiyor arkadaşlar. Türk Standartları Enstitüsü'ne gidip e, onaylanması gerekiyor oradaki mühendisler tarafından. Bu onayın da kendileri tarafından e, yapıldığı söylendi. Dolayısıyla arkadaşlar bize sadece e, bize verilen evrakla notere giderek e, noterde e, ruhsatımıza çeki demirinin işlenmesi işlemi kaldı. E, dolayısıyla bu benim hoşuma gitti çünkü e, yani çeki demirini bir yerden alacaksınız, sonra onu bir yerde montaj yapmaya çalışacaksınız. Montaj yapan kişi o işin içerisinde olması lazım. Çünkü şimdi sadece çeki demiri mekanik bir e, parça değil. Yani sadece çeki demirini taktığınız zaman iş bitmiyor arkadaşlar. Çünkü o çeki demirine bağlı olarak on üç ya da yedi pinli bir de elektrik tesisatı gerekiyor. Dolayısıyla çeki demirini takan kişinin elektrikten de anlaması lazım. Dolayısıyla o arkadaşlarla anlaştık. Çeki demirimizin geldiğini söylediler. Sipariş vererek getirdiler. Ellerinde yokmuş çünkü benim araca göre bir çeki demiri. Şimdi bugün oraya gideceğiz ve çeki demirimizin takılması, montajı ile ilgili aşamaları birlikte göreceğiz. Bizleri izlemeye devam edin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani videolarımızı beğenirseniz, beğendiğimiz videolara da like atarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, şimdi çeki demirimizin montajı için yola çıkıyoruz.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Merhabalar. E, isim nedir acaba?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Benim ismim Cuma Kahraman, Cuma Usta, Otel Elektrikçi, Çeki demir Ustası.
Cuma Usta. Evet. Çeki demiri ustasısınız. Şimdi e, Cuma Ustam, e, bu çeki demirimizin montajını yapacağız. E, burada bizi nasıl bir süreç bekliyor? Yaklaşık olarak e, ne kadar bir zaman sürecek ve e, takılmasıyla ilgili e, inceliklerden bize biraz bahsederseniz seviniriz.
Tabii ki çeki demirimiz e, bütün araçlara kendi orijinal şeklinde geliyor montajı. E, kaynak veya ek civata vesaire olmuyor. E, bütün araçların kendine has orijinal şeklinde geliyor. Yaklaşık bir buçuk saat civarında e, sürüyor. Çünkü arka stoplar ve arka tampon komple sökülüyor.
Evet, evet.
Bütün araçlarda çeki demirinin kendi orijinal yerleri var. Civataları ve bütün e, montajımızı ona göre yapıyoruz.
Evet, evet.
Bu şekilde.
Tamam, o zaman e, çeki demiri montajımıza başlayalım. Yine e, montajla ilgili inceliklerden bizlere ara ara bahsedersiniz.
Tabii ki, tabii ki biz e, montajımıza başlayalım. Evet.
Tamam. Şu an o zaman e, tamponu sökeceğiz.
Tamponu ve stopları söküp, stoplar da sökülüyor.
Stoplar da sökülecek. Tamam.
Stoplar da sökülüyor. Ona göre e, ile, ilerleyen şeyde siz ona göre çekiminizi yaparsınız.
Tamam. Tamam o zaman. İyi, başlayalım o zaman.
Tamam.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
E, aynı zamanda burada çeki demiriyle birlikte e, elektrik tesisatı da galiba montajını yapacağız. Öyle değil mi?
Tabii ki aynı zamanda aynı zamanda bütün stoplardan sinyaller, farlar, frenler aynı şekilde arkadaki takılacak karavana göre uyarlı, uyarlı bir şekilde montaj ediliyor.
Bunlar e, yedi pin diye geçiyor galiba, değil mi?
yedi bin yediye geçiyor. Aracına göre bazen on üç bin lira olabiliyor.
Hmm.
Genelde e, yedi bin diye takıyoruz. Şimdi burada çeki demirimizin direkt şeyleri orijinal bir şekilde şaseye montaj ediliyor.
Burada herhangi bir kaynak vesaire yapmıyoruz.
Herhangi bir kaynak falan yok. Orijinal bir şekilde e, montajımız oluyor.
Orijinal. Hı hı.
Tamam. Konuşalım. Ve elektrik tesisatının montajı.
Evet arkadaşlar, montajını yaptığımız çeki demirinin aynı zamanda da yedi pinlik bir elektrik girişi oluyor. Cuma ustamız şimdi onun bağlantısını da yapacak. Dolayısıyla biz karavanımızı aldığımız zaman karavanımızın kablosunu buraya takarak direkt elektriğimizi almış olacağız.
yedi pinli
Hmm.
elektrik bağlantımız araçta hangi lamba yanıyorsa sağ sol sinyaller, frenler, geri vites hepsi aynı şekilde karavanımız arkasına da gidecek şekilde bağlıyoruz.
Hmm. Yani dolayısıyla ben e, çeki demirindeki elektrik kablosunu karavanıma taktığım zaman araçta yaptığım her şey sinyal verdiğimde sinyal verecek, değil mi?
Aynı şekilde aynen karavanda arabamızda ne yanıyorsa karavanımızda o yanacak.
Böylece tabii daha güvenli bir sürüş sağlar.
Tabii ki.
Evet arkadaşlar, şu an yemek saati geldi ve e, burada misafirlere de yemek ikram ediyorlar. Şimdi e, yemek yemek için yemekhaneye doğru geçiyoruz.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Yarın. Evet. Ben Fransa'da
Evet arkadaşlar, çeki demirimizin montajını Cuma ustamız yaptı. Ee, çeki demirimizin son hali bu şekilde. Ee, bir de muhafaza kapağı var, yağmurdan etkilenmesin, tozdan etkilenmesin diye. Burada da e, elektrik girişi var. E, yedi pinli arkadaşlar. Buradan da aracın e, sinyali, freni e, aynı şekilde bizim karavanımıza yansıyacak. Evet arkadaşlar, çeki demirimizin montajını yaptık. Şimdi e, çeki demirimizin montajını yaptıktan sonra proje ile birlikte e, T S'ye gideceğiz ve T S E onayını da e, burada gerçekleştirmiş olacağız. E, siz de eğer e, aracınıza çeki demirini e, burada yaptırırsanız arkadaşlar, e, T S E onayını da yine yapıyorlar. Yani size sadece burada oturup çay içmek kalıyor. E, daha sonra elinizdeki evraklarla e, notere giderek noterde çeki demirinizi işleteceksiniz. Evet, şimdi T S'ye doğru gidiyoruz. Ee, evet arkadaşlar, öndeki Nissan Navara'da bir müşteriye ait e, bir araç e, ve çeki demiri takıldı. Çeki demiri takıldıktan sonra yine firma kendisi T S'ye götürerek e, bu T S E onayını yapacak. Biz de birlikte gidiyoruz. Bizim aracımızın da T S E onayını yapacaklar ve bize o şekilde teslim edecekler. Bize sadece ruhsatımıza işletmek kalıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, T S'ye geldik. Şimdi T S'de e, evraklarımızla birlikte onay sürecini yapacağız. T S E onayımız yapıldı. Aracımız e, geçti. Evet, gördüğünüz gibi çeki demirimizin montajı tamamlanmış oldu. Evet arkadaşlar, T S E onayımızı yaptırdık. Şimdi e, bu onay kağıdıyla birlikte notere gideceğiz ve çeki demirimizi e, ruhsatımıza işleyeceğiz. Ve dolayısıyla e, çeki demiri montajı ve onay sürecini tamamlamış olacağız. Evet, ruhsatımız ve bize T S'den verilen onay belgesiyle birlikte e, notere geldik ve şimdi e, noterde çeki demirimizi ruhsatımıza işleyeceğiz.